Geçmiş olsun canlarım. Evet, merhaba. Bitirdik. YKS 2022 TYT'yi çok şükür bitirdik arkadaşlar. Giren öğrencilerden duyduğum kadarıyla evet, matematik 2019 ayarında, yani bir önceki seneye göre sorular biraz daha kolay. Türkçe sorularında hocam yarıya kadar geldim. Sonrasında bir baktım zaman hayli ilerlemiş. Sonra geçtim. Matematiğe geçtim, fene geçtim. Sonra tekrar döndüm. Bazı soruları anlamakta zorlandım dediler. Yani demek ki Türkçe soruları ortanın bir tık üstünde. Sosyalin zor olduğunu duydum. Fen orta düzeyde olduğunu duydum. Duyduklarım bunlardı sevgili arkadaşlar. Ağırlıklı olarak evet, sorular anlam bilgisinden gelmiş. 26 tane paragraf. Hatta şöyle bir analiz yapalım o zaman. 26 soru, 26 soru paragraftan gelmiş. Paragraftan gelmiş. 4 soru sözcük anlamdan gelmiş. 4 soru sözcük anlamdan gelmiş. Hatta beni çok mutlu eden kelime arkadaşlar, defalarca bak bu sene gelecek, bak bu sene gelecek dedim, dedim, dedim. Evet, yeknesak gelmiş. Çok mutlu oldum. Yazım kurallarından da evet söylediğimiz kelimelerden gelmiş. Ha şu var. Hocam her gün onlarca kelime paylaştık. İlla ki bir tanesi tutacaktı. Ya tabii ki öyle. İşin esprisi zaten. Sen emek verip beni dinledin. Tabii ki tutturacaktı. Tabii ki o kelimelerden biri çıkacaktı. Zaten sorularda asıl olan kelime bilgisi değil miydi? Paragraflar öyle uzun uzun değildi. Bakın arkadaşlar, paragraf soruları belli bir standartta az ama özü, yani yoğun anlatımlı sorulardı sevgili arkadaşlar. Öyle değil mi? Kelime bilgisi önemli mi? Evet, kelime bilgisi çok önemli. Paragrafı anlam bilgisini neyle yapacaksın? Ne kadar kelime bilgin gelişmişse o kadar iyi olacak. Seçeneklerde biteviye kelimesini de kullanmış galiba, değil mi? Yine öğrencilerim yazmış, hocam sizden duymuştum. O duyduğum için paragrafta anlamlandırmam kolay oldu diye söylemişsiniz. Allah razı olsun, ne güzel ya. Ne güzel işte. Ufacık faydamız olduysa ne mutlu bize. 26 tane paragraf, 4 tane sözcük anlam, 3 tane cümlede anlam, bir tane Sözcük türü sorusu varmış. İşte edat, sıfat, zamir mi galiba? Sözcük türlerinden bir tane. Hatta bir öğrencim dedi ki, hocam dedi, e karşı edattı dedi. Onu yerine koyduktan sonra zaten diğerleri çıkıyordu. Hani bir kelime ya bir tanesinin sözcük türü e karşılığını edat olduğunu bilen zaten ikilemde kalmıyordu. Direkt cevabı işaretliyordu dedi. Sözcük türlerinden bir soru. Bir soru çekim ekinden gelmiş. Hal ekinden gelmiş bir soru. Sonra bir soru ögelerden gelmiş. Bir tane öge sorusu. İki tane yazım kuralı. Yazım kuralı iki tane. Hani Arnavut kaldırımı duyduğum kadarıyla o vardı. Arnavut kaldırımında Arnavut evet büyük yazılıyordu. Arnavut kaldırımı dediğimizde arkadaşlar ne yapıyorduk? Kaldırımı küçük yazıyorduk. İstisnamız neydi? Arnavut ciğeriydi değil mi? Arnavut ciğerini hem küçük hem bitişik yazıyorduk. Bunu da söylemiştik. Şöyle yazıyorduk. Arnavut kaldırımı dediğimizde Arnavut büyük, kaldırım küçük. Ama demiştik. Arnavut ciğeri dediğimizde, Arnavut ciğeri dediğimizde hem küçük hem bitişik olacağını söylemiştik. Tutturduk demiyorum yani, anladınız mı? Evet, bu çok bilindik örneklerden, bilindik yazım kurallarından bir tanesiydi. Mesela vazgeçtin mi nasıl yazıyorduk? Vazgeçtin mi bu şekilde yazıyorduk. Vaz mı geçtin derse onu da böyle yazabiliyorduk. Bununla alakalı unutumu verdi. Öyle bir kelime varmış galiba. Onu sormuşlar. Çeki düzen kelimesinin bitişik yazıldığını zaten söylemiştik. Yazım kurallarında böyle çok aman aman zorlandığınızı duymadım sevgili arkadaşlar. İki tane yazım, iki tane de noktalama işaretinden soru gelmiş. Ses bilgisi sorusu bu sene yokmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 soru dil bilgisinden gelmiş. Az. Az. Yani bir sene boyunca ciddi anlamda yapamayan yapamıyor sevgili arkadaşım dil bilgisini. Ve ciddi anlamda bu çocuk oturup emek harcıyor. Hani oradan da bir net o kadar önemli ki onu yapabilmek için uğraşıyor, çabalıyor. Rutin bir şekilde paragraf çözmeye devam edip arkasından belli bir sürede de dil bilgisi çalışıyor. Sen şimdi bir sene boyunca bir dünya şey anlatıp 7 tane sorunun gelmesi de bilmiyorum, bence az arkadaşlar. 7 soru bizim dersimiz için az.
13, 14 gayet güzeldi. En azından işi bilen öğrenci için o 13-14 tane dil bilgisi sorusu onların soluklanmasını da sağlıyordu. Çünkü dil bilgisine hakim olan öğrenci dil bilgisi sorularında ne yapıyordu? Nefes alıyordu. Şimdi dil bilgisi mi daha kolay hocam, anlam bilgisi mi? Sevgili arkadaşım, dil bilgisinin çerçevesi bellidir. Ne kadar zorlayabilir? Ama anlam öyle değil. Anlamda yani ne kadar hakim olursan ol, ne kadar çok soru çözersen çöz, öyle bir kelime söyler ki, öyle bir kelime, öyle bir ifade verir ki o zamana kadar hiç duymamış olursun, böyle kalırsın. O sebeple dil bilgisine öcü gibi bakmayın. Dil bilgisi aslında çok daha basit. Ama yani süreç nereye doğru gidiyor? Süreç okuduğunu anlamaya doğru gidiyor arkadaşım. 26, 30, 33 soru nereden gelmiş? Anlam bilgisinden, okuduğunu anlamadan gelmiş. KPSS için durum ne olur? Durum 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde olur. Yazım noktalama sorulmuş. Sizlere ses bilgisi de gelebilir. Ses bilgisi, yazım kuralları yine eklerden gelir. Yine sözcük türlerinden, cümlenin ögelerinden gelir. Yani KPSS için de arkadaşlar yolumuza yine hep beraber devam edeceğiz. Orayı es geçmeyeceğiz. Orası da bizim için çok çok önemli. Düzenli olarak soru çözmek önemliydi. Paragraf sorusu çözmek önemliydi. Böyle iyi kanallardan yardım almış olmanız önemliydi tabii ki. Yani şu an bunu izliyorsan, bu kanalı takip ettiysen emek verdin arkadaşım. Umarım yarın da sınavınız iyi geçer. Aslında olay tamamen yarınla alakalı. Yarın için dinlenin. Ufak ufak yine bakacağınız yerler vardır. Ben bakmanızdan yanayım. Ay kapatın da hiç öyle bir olaya inanmıyorum ben. Bakılabilir arkadaşım. Sonuçta bilgi ağırlıklı bir sınava gireceksin. En son okuyacağın bir ufacık bir ayrıntı sınavda karşına çıkabilir. Binlerce kişiyi önüne geçebilirsin. Anladın mı? O sebeple bak. Bakacaksın tabii. Kendini çok yorma ama al eline şöyle bildiğin konulardan ufak ufak tekrarlar yap. Görüşmek üzere. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. YKS_MasterNazli. Yorumlar kısmına da şunu isteyeceğim size. Onunla alakalı bir video daha çekmeyi düşünüyorum. 2023 YKS yaz için ne istiyorsunuz? Ne yapalım? KPSS'ye girecek arkadaşlarım ne istiyorsunuz benden? Sizlere nasıl yardımcı olabilirim? Bunu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere yarın. İyi bakın kendinize.